Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışı biraz ağır aldı. iki iki buçuk boy kadar gecikti. yedi numaralı Shining Legend. Orta kulvardan bir numaralı Kozmo Demyanskaya liderliği alıp yarım boy bir boy farkla bin metre start yeni lider olarak geçti. İkinciliğe sokulan tay. Evet, altı numaralı Selanik Kızçesi oldu. Doldurarak onun yakına dört numaralı Nico Bar hamle yaptı. Süratli koştu taylar sekiz yüze girdiler. iki buçuk üç boy kadar geride. İç kulvarda sekiz numaralı Super Runner. Onun bir boy kadar gerisinde üç numaralı My Flashing Girl. Bunun iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Shining Legend geldi. Son altı yüz metreye de iki boy farkla bir numaralı Kozmo Demyanskaya önde girdi. İkinciliğe dört numaralı Nico Bar girdi. Bir boy önüne geçti. altı numaralı Selanik Kızçesi'nin Flash, My Flashing Girl çok geride kaldı. Savruldu viraj dönürken son düzlüğe bariyer dibinde bir boy farkla bir numaralı Kozmo Demyanskaya lider çıktı. Dışından dört numaralı Nico Bar bu iki tayın ortasına dalmaya çalışan altı numaralı Selanik Kızçesi de atağına başladı. üç tay yakın aralarla son iki yüze girdiler. Orta kulvardaki altı numaralı Selanik Kızçesi dışında dört numaralı Nico Bar arasında bir liderlik uğraşı var. dört numaralı Nico Bar, Selanik Kızçesi fotoyu bulan tay. Kritik bir foto iç kulvara yakın. altı numaralı Selanik Kızçesi dışında dört numaralı Nico Bar aynaya çok yakın girdiler. Bir numaralı Kozmo Demyanskaya üçüncü oldu. yedi numaralı Shining Legend dördüncü, üç numaralı My Flashing Girl de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, dört numaralı Nico Bar, altı numaralı Selanik Kızçesi arasındaki birincilik kararını varış hakemleri verecek.